Merhaba. Uzun bir ara oldu. Çok uzun bir ara. Kışın motor yattı. Ben yaz motorcusuyum. Ee, sürekli motorda olan arkadaşlara selam olsun. Kışın gezenlere, bu iş yapıp, kuryelik yapıp, kuryelik yapıp iki teker üstünde para kazananlara. Ee, bir de bizim gibi türler var, yaz motorcuları. Havalar ısındı. Birkaç gün önce motorun bakımını yaptırdım. Şimdi uzun yolların zamanı başlıyor. Bugün hava çok güzel. İyi bayramlar diliyorum. Rüzgar çok güzel. Bir arkadaşıma Yalova'ya gidiyorum, Esenköy'e. İlk defa gideceğim bir bölge. Ee, tabii ilk defa gidilen bir yol her zaman keyiflidir. Keşif. Ee, umarım güzel geçer. Ee, ara ara sizinle paylaşacağım bölgeyi de. Nice güzel rotalarımız olsun bu yaz. Görüşmek üzere. Ee, şu an Yalova'dan çıkıyorum. Esenköy'e doğru yoldayım. Çok güzel bir yol. Göstermek istedim. Her şey yolunda. Yollar çok boş. Ee, o yüzden çok keyifli boş yolda sürmek. Ee, hem de uzun e, bir hafta sonra bir uzun bir yola çıkacağım. Ona hazırlık gibi bir şey oldu bu. Keyifli bir yolculuk. Çınarcık yolundayım şu anda. O güzel ağaçlıklı yolda. Esenköy, Yalova'ya bağlı küçük bir belde. Ee, biraz sayfiye, biraz tatil yeri. Bu deniz salyaları bu sezon oluyor denizde. Özellikle Marmara'da. Ben de yeni öğrendim nedir ne değildir diye. Ama gidecekler. Genel itibariyle rüzgara bağlı temiz bir deniz. Hava çok güzel.
Yolun vardığı bir şelale varmış fakat köprü yıkıldığı için biz geçemedik. Hedefimiz şelaleydi. Gidemiyoruz. Şimdi gün batımı izlemeye gideceğiz. Böyle bir kalıntı bulduk. Size de göstermek istedim. Şelaleye giderken. Dere kenarında. Esenköy sahil plaj. Esenköy'de seyir tepesine çıktık. Güneş gün batımını seyredeceğiz. Biraz erken gelmişiz. Yeşile doydum bugün. Oksijen zehirlenmesi yaşıyorum resmen. İstanbul'un hemen yanında. Yani daha doğrusu bir saat uzaklığında. Birçok insan biliyor tabii ki. Ama bilmeyenleriniz için çekiyorum. Esenköy gelinip nefes alınabilecek yerlerden biri. Yazın tabii çok kalabalık oluyor ama şu süreçlerde daha sakin, daha boş. Şu anda sadece yerli halk var.
Esenköy'ün merkezi. Her şey insanla güzel. Böyle bomboş olunca hayalet şehir gibi. Dilerim bu pandemi süreci bir an önce biter.